Kayıp Mektuplar elli iki. Ne demiş şair Necip Fazıl? İnsan bu kıvrım kıvrım su misali akar ya. Akıyoruz. Akıyorum ben de kıvrım kıvrım su misali. Bazen görünür vadi uçlarından ve bazen de kaybolur dersin de patlayıverirsin bir dip akıntısından. En zayıf anında. Bir yerlerden çağlar coşar, bir yerlerden şelale olup dökülürsün. En diplere. Senin ömrün de denizlere kavuşuncaya kadardır. Orada bitersin. Kıvrıla kıvrıla, ine çıka, hatta döküle saçıla gittiğin bu yolda tek bildiğin menzile varmaktır. Hatta bildiğin bu forma bilmediğin bir anda kavuşmaktır. Aslında vuslata ermezden evvel en güzel tabiat, en güzel canlılık, yani en güzel hayat seninledir. Bunu görebilirsen eğer sular berrak bir mutluluk saçar. Ya görememişsen işte orada dur ve dinlen. Şöyle bir bak etrafına. Bir belgeselde izlemiştim. İnsanın su ile etkileşimini. Suya güzel bakınca, güzel söz söyleyince, hatta bulunduğu ortamda pozitif bir enerji yüküyle olduğunda ya da tam tersiyle hemen ortamdaki su tepki veriyor ve moleküllerinin şekli güzelleşen, simetrikleşen veya çirkinleşen şekil bozukluğu olan bir forma bürünüyor. Biz insanlar nobran sözlere neden maruz kalırız ki? Bilemiyoruz. Vücudumuzun yüzde yetmişe yakını su iken bu sözlerin insanı güzelleştireceğini ve çirkinleştireceğini bilmez miyiz acaba? Suyun kaynağından kirlenmek ne kötü bir şeydir. Denize kavuşuncaya dek onu temizlemekle uğraşmaktan, çehrendeki güzellikleri görmeden bir ömrü bitirmek ne acı bir şeydir değil mi? Ben tam da bu noktada durup dinleniyorum işte. elli ikinci mektupta yani. Şimdi karar vermeliyim. Aman şöyle mi olur, aman böyle mi olur, o mu olur, bu mu olur, şu ne der, bu ne der gibi tüm kirli etkenleri bıraktım, bırakıp benim yani kendimin gördüğü o güzel doğaya kendimi salasım var. Engel olan baskı unsurlarını da zihnimden atasım var. Hayatımıza bir bakalım. Birçoklarımız için hayatlarımız bir baskıdan ibaret değil mi? Bu baskılar altında kirlenerek arıyoruz denizi. Biliyoruz ki denizin tuzlu suyu bizi de temizleyecek. Buna rağmen kirlenmek güzeldir diyenler de çıkacaktır elbet. Ama ben bu noktadan sonra kirlenmeyeceğim. Bir motor da kendime alıp kendimi bulduğum oğlumun gençliğiyle takılacağım. Ölürsün diyenlere nispet en azından mutlu olarak ölürüm diyeceğim. Sizler gibi baskı altında kirlenerek değil. Keşke ömür denen o vadiden bir drone'la yükselebilsem de denize kavuşmanın neresindeymişim bir görebilsem. Neden mi görmek istiyorum? Hiç. Öylesine işte. Yaşamak umurumdadır ya.
Belki bu durum da, bu istek de bende bir baskı unsuru olur. Boş ver, vazgeçtim şimdi, korktum yani, yemişim ömrü, anda yaşa, zamanda kal. Kaderde ne varsa kısmetinde onu yaşa. Böyle daha mutlu olursun. Yani. Ne demiş şair Necip Fazıl? Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Nehirler ve insanlar, şehirler ve insanlar, şehirler kirletmese nehirleri. Ne baskılar, ne savaşlar, ne de hayatlarda mutsuz şekiller olur. Yaşamak umrunuzda olsun. Mesela benim en sevdiğim meyve portakaldır. En sevdiğim araç ise motordur. Ya sizinki? Unutmayın ki nefes alırken mutluluğun yolu bulunur. Fazla zaman kaybetmeden kendiniz olun. Ne demiş ünlü düşünür? Tarkan, başkası olma kendin ol, böyle çok daha güzelsin. Ünlü şarkıcı mı dese, demeliydim yoksa? Boş ver gitsin. Söz maksadına ulaşsın yeter. Vesselam. Mehmet Gelebek.